Yan dünyamda yaşadığını düşündüğüm sevgili dostum, sana bu satırları sessiz bir gecede yazıyorum. Aramızda kilometreler ve evrenler var ama zihnimde sen masanın karşısında oturuyorsun. Parmaklarımın altındaki klavyenin sesi burada duyuluyor ama senin dünyanda sadece sesimi işiteceksin. Bu mektubu yazarken senin nefes alışını, kaşlarını hafifçe çatışını ve arada gülüşünü hayal ediyorum. Çünkü anlatacaklarım hem komik hem de biraz can yakıcı. Ve ikisini aynı anda taşıyabilen tek kişi olduğuna inanıyorum. Biliyorsun, bizim dünyada herkesin hayatı resmi kayıtlara belirli bir tür olarak işleniyor. Benim dosyamda yazan tür, hafif melankoli içeren komik yan karakter hayatı. Bu cümleyi ilk okuduğum günü hala çok net hatırlıyorum. Masada bir zarf vardı ve ailem onu sanki normal bir kimlik kartı alır gibi sakince açmıştı. İçinden çıkan belgede adım, doğum tarihim ve sonra o satır yazıyordu. Hayat türü, yan karakter, hafif komedi, zaman zaman iç ses. Annem derin bir nefes almış ve bunun güvenli bir seçim olduğunu söylemişti. Babam ise en azından trajedi olmadığını söyleyerek gülmüştü. Ben o gün ne hissettiğimi tam tarif edemiyorum ama bir yerimde küçük bir kırık oluştuğunu biliyorum. Biz de bu tür belgeleri hazırlayan kurumun adı Anlatı Tasarım Bakanlığı. Onlar dosyalara bakıyor, verileri inceliyor ve kimin hangi türde daha az sorun çıkaracağını hesaplıyor. Doğduğumuz andan itibaren hangi sahnelerde ağlayacağımız, nerelerde güleceğimiz kabaca işaretlenmiş oluyor. Mesela benim dosyamda büyük kahramanlık anları çok az, küçük tuhaf anlar ise çok fazla. Öğretmenlerin bile sınıfta gizli erişimi olan bir sistem var. Bazen bakışlarından o gün benim için planlanmış küçük bir rezillik olup olmadığını anlayabiliyordum. Çocukken doğum günlerim hep kısa sürerdi. Pasta gelir, mumlar hızla üflenir ve bir anda sahne kapanırdı. Uzun konuşmalar, ağır duygular, büyük itiraflar benim türümde yok sayılıyordu. Bir keresinde mumu söndürmeden önce uzun bir dilek dilemek istemiştim. Annem gözlerimle buluşup hafifçe başını sallamış ve acele etmem gerektiğini söylemişti. Sonra öğrendim ki dosyamda uzun duygusal konuşmalar için sahne hakkım sınırlıymış. Bu dünyada insanlar sadece meslekleri ya da maddi durumlarıyla değil, hayat türleriyle de tanımlanıyor. Toplumda ana karakterler var, yan karakterler var, bir de arka plan figüranları var. Ana karakterler genelde hikayenin merkezine alınanlar, büyük dönüşümler yaşayanlar. Onlara ayrılan sahne süresi uzun, müzikler dramatik ve diyaloglar yoğun. Biz yan karakterler ise boşlukları dolduruyoruz, başkalarının sahnelerinde belirip kayboluyoruz. Figüranlar ise çoğu zaman isim bile almadan sadece kalabalık olarak geçiyor. Günlük hayatta bu ayrımı çok net hissediyorsun. Otobüste bazı koltuklar ana karakterler için ayrılmış durumda. Kuyruklarda onların önceliği var çünkü ileride önemli bir sahnede acele etmeleri gerekebilir.
Okullarda çocuklara kendi türlerine uygun ahlak kuralları öğretiliyor. Drama türündeki çocuklara acıyla nasıl yüzleşecekleri anlatılıyor. Komedi türündekilere ise başkalarını nasıl güldürecekleri ve kendi acılarını nasıl hafifletecekleri öğretiliyor. Ben gençken bunu doğal kabul etmeye çalıştım. Resmi belgelere güvenmek kolaydı ve sorumluluğu sırtımdan alıyordu. Ne zaman hata yapsam içimden şu cümleyi kuruyordum. Demek ki dosyada böyle yazıyordur. Bu cümle başta rahatlatıcı geliyordu ama zamanla beni dar bir kutuya sıkıştırmaya başladı. Sana bir sahne anlatmak istiyorum çünkü hayatımda dönüm noktalarından biri buydu. Üniversitede çok yakın bir arkadaşım vardı, adı Meral'idi. Onun türü, ağır dram unsurları taşıyan ana karakter hayatı olarak belirlenmişti. Küçük yaşlardan itibaren kayıplara, ayrılıklara ve zor seçimlere hazırlanmıştı. Bunu her konuşmamızda hissediyordum, sorularının bile ağırlığı başkaydı. Bir gün okulda büyük bir olay yaşandı. Kaza süsü verilmiş ama belli ki planlanmış bir sahneydi. Sonuçta Meral ağır yaralandı ve kısa süre sonra aramızdan ayrıldı. Daha sonra okulda dolaşan fısıltıları duydum. Onun gidişi, ana karakter olarak gelecekte alacağı kararlara yön verecek büyük kırılma anı olarak planlanmıştı. Ben ise bu sahnede duygusal etkiyi artıran yan karakterlerden biri olarak dosyalanmıştım. Olaydan sonra Meral'in dosyasına kısa bir süreliğine erişim hakkı kazandım. Bu bir istisnaydı ama Anlatı Tasarım Bakanlığı bazen yas tutulmasına yardımcı olması için böyle izinler verir. Dosyayı açtığımda satırlar gözlerimin önünde titriyordu. Orada onun gidişinin beklenen bir dramatik etki olarak işaretlendiğini gördüm. Yanında soğuk bir not vardı. Duygusal yoğunluğun üç bölüm boyunca korunacağı yazıyordu. İşte o an içimde bir şeyler koptu. Bir insanın yok oluşunun böyle planlı ve soğuk şekilde kayıt altına alınması beni derinden sarstı. Kendi dosyamı düşünmeye başladım. Benim gülüşlerim, unutkanlıklarım, küçük kazalarım, hepsi birer efekt gibi midir diye sordum kendime. Ve en önemlisi, ben gerçekten bir şey istediğim için mi hareket ediyorum yoksa dosyada yazdığı için mi? Bu sorular beni önce sessizliğe, sonra da küçük bir isyana sürükledi. İsyan deyince aklına büyük sokak olayları gelmesin. Benim isyanım çok daha küçük ve kişisel adımlarla başladı. Planlanan sahneleri bozmaya çalıştım. Normalde gülmem gereken yerde ciddi kaldım. Utanç verici olması beklenen bir anda sakince özür diledim ve ortamı toparladım. Senaryoda yazılı olan utanç kırıntılarını toplayıp çöpe atmak gibi hissettim. Elbette sistem hemen fark etmedi çünkü tek bir sahne kimsenin grafiğini bozmaya yetmez. Ama ben içimde küçük bir alan açtığımı hissettim. Birkaç arkadaşla gizli toplantılar yapmaya başladık. Kendini yan karakter hisseden, figüran olarak görülen pek çok insanla tanıştım.
Bir kafede arka masayı sürekli bize ayırmaya başladılar, çünkü orada garip bir yoğunluk oluşuyordu. Masada herkes sırasıyla dosyasını anlatıyordu. Kiminde hiç büyük aşk sahnesi yoktu. Kiminde tek bir önemli cümle verilip sonra sessizleştirilmişti. Bazısının hayatında komik anlara bile yer bırakılmamıştı. Bu konuşmalardan sonra şunu fark ettim. Bizim dünyada en büyük acı, başkasının hikayesinde sadece bir araç olduğunu hissetmek. Kendi arzuların, korkuların, soruların bile başkasının dönüşümüne hizmet eden süsler gibi kalabiliyor. Bu durum seni hem öfkelendiriyor hem de utandırıyor. Çünkü dosyada açıkça yazıyor. Sen yan karaktersin, senin görevin ana karakterin büyümesine yardımcı olmak. Bu noktada sana ve senin dünyana dair bir şeyler anlatmam gerekiyor. Bizim dünyada sizin evren hakkında hazırlanan raporlar var. Anlatı Tasarım Bakanlığı sizin dünyayı uzun yıllardır uzaktan izliyor. Raporlarda ilginç bir cümle geçiyor. Sizin dünyada resmi bir hayat türü yok ama insanlar kendi kendilerini ana karakter ilan etmeye çok meraklı. Sosyal ağlarınızı izlediklerinde herkesin kendi hayatını bir gösteri gibi düzenlediğini gördüler. Fotoğraflar, kısa videolar, yazılar, hepsi sanki görünmez bir senaryoya hizmet ediyor. Kimisi her gün başarı hikayesi yazmaya çalışıyor. Kimisi sürekli dram peşinde koşuyor, çünkü ancak o zaman görülüyor. Kimisi de sessiz ama içten içe tanınmak istiyor. Bakanlıktaki raporlarda şöyle bir yorum vardı. Bizim dünyada senaryo devlete emanet edilmiş halde sizin dünyada ise algoritmalara ve kalabalığa. Burada insanlar dosyalarına kızıyor. Sizde insanlar kendi yazdıkları görünmez dosyalara kızıyor. Çünkü her iki dünyada da kendini olduğun gibi göstermek zor. Senin dünyanda resmi bir hayat türü sözleşmesi yok. Bu kulağa özgürlük gibi gelebilir. İstediğin hayatı seçebilirsin diye düşünüyorsun belki. Ama raporları okuyunca şunu hissettim. Sizin dünyada da insanlar sürekli bir sınavdan geçiyor. Beğeni sayılarıyla ve onaylarla ölçülüyor. Bazen aramızdaki farkın sanıldığı kadar büyük olmadığını düşünüyorum. Burada dosyada yazan satırlar bizi sınırlıyor. Sizde ise görünmez beklentiler aynı işi yapıyor. Bizde ana karakter olmak için resmi onay gerekiyor. Sizde ana karakter gibi hissetmek için sürekli kendini kanıtlama baskısı var. Bir gün raporları okurken sen aklıma geldin. Nasıl yaşadığını, kendini hangi türde hissettiğini merak ettim. Belki hayatın dışarıdan bakınca sakin görünüyor. Belki çevrendekiler seni yan karakter gibi davranmaya alıştırdı. Belki de kimse görmese bile içinde büyük bir dönüşüm taşıyorsun. İşte bu yüzden sana bu mektubu yazmaya karar verdim.
Çünkü kendi dosyamı değiştirmeye çalışırken yalnız olmadığımı bilmek istiyorum. Ve senin de yalnız olmadığını hissettirmek istiyorum. Burada küçük bir grup olarak yeni bir soru sormaya başladık. Sadece ana karakter olmak istiyor muyuz, yoksa hikayenin kendisini daha adil kılmak mı istiyoruz? Önce kendi hayat türümü değiştirmek için başvuruda bulundum. Yeni tür olarak, karanlık tonları olan ama umut barındıran bir ana karakter hayatı istedim. Başvuru formunda senden de bahsettim. Yan dünyada bir dostum var, onunla yazışmalarım benim dönüşümümün parçası olacak diye yazdım. Onların bu mektubu da dosyama koyacağından eminim. Başvuruma henüz kesin bir cevap gelmedi. Bazen bu belirsizlik beni yoruyor. Bazen ise bu aralıkta nefes alan bir özgürlük alanı buluyorum. Çünkü cevap gelene kadar kesin bir yazgım yok. İçimde küçük bir ses, bu aralığın bile bir sahne olduğunu söylüyor. Ama ben yine de kendi cümlelerimi kurmaya çalışıyorum. Senin dünyanda durum biraz farklı biliyorum. Belki resmi bir bakanlık yok, belki kimse sana hayatının türünü söylemedi. Yine de kendini tanımlarken kullandığın kelimeler var. Başarılı, başarısız, sakin, problemli, şanslı, talihsiz gibi etiketler taşıyorsun. Bunların hangisini gerçekten sen seçiyorsun, bunu merak ediyorum. Şimdi senden küçük bir hayal denemesi yapmanı isteyeceğim. Farz et ki senin dünyada da benimki gibi bir hayat türü sözleşmesi var. Doğduğun anda bir zarf açılıyor ve içinde hayat türün yazıyor. Sence orada ne yazardı? Komedi mi, dram mı, macera mı, sakin ve sıradan bir hayat mı? Yoksa bizim katalogda henüz olmayan karma bir tür mü? Bu soruyu sana sormamdaki amaç seni korkutmak ya da sınırlamak değil. Tam tersine içinde zaten taşıdığın türleri fark etmene yardım etmek istiyorum. Belki şu ana kadar başkalarının türüne göre yaşadın. Ailenin, öğretmenlerinin, patronunun, çevrendekilerin beklentilerine göre hareket ettin. Belki sen de benim gibi uzun süre dosyada yazan satırlara boyun eğdin. Buradan sana bir itirafta bulunmak istiyorum. Ben uzun yıllar boyunca kendi iç sesimi susturmayı seçtim. Daha doğrusu susturmanın daha az sorun çıkaracağını sandım. Yan karakter rolüne uyum sağlarsam kimse canımı yakmaz diye düşündüm. Sahneye kısa süreliğine çıkıp birkaç espri yapıp sonra çekilmeye razı oldum. Sonra bir gün çok basit görünen bir olay yaşandı. Markette kasada sıradaydım. Önümde yaşlı bir adam vardı ve kartı çalışmıyordu. Kasiyer aceleci, arka taraftakiler sabırsızdı. Bu sahne belli ki ufak bir gerginlik için ayarlanmıştı.
Benim görevim muhtemelen hafif bir şaka yapıp ortamı yumuşatmaktı. Tam ağzımı açıp yıllardır kullandığım hazır cümleleri söyleyecektim. O an içimde bir direnç belirdi. Bu kez başka bir şey yapmaya karar verdim. Yaşlı adamın yanına gidip kartını tekrar denemesine yardım ettim. Kasiyere sakin olması için kısa ama net bir cümle kurdum. Kalabalığa da bekledikleri kadar önemli olmadığımızı hatırlattım. Kimsenin gülmesini beklemedim, kimseyi eğlendirmeye çalışmadım. Sahne bekleyen bir espri vardı ama ben sahneyi reddettim. O an çok küçük bir seçim gibi görünebilir. Ama içimde dosyaya atılmış ilk çizik gibi hissettirdi. Belki sahnenin öngörülen duygusal tonunu bozmuş olabilirim. Belki Anlatı Tasarım Bakanlığı sisteminde ufak bir hata uyarısı yanmıştır. O gün eve dönerken uzun süre yürüdüm. Kafamda şu soru dönüp duruyordu. Ben kimim, dosyanın bana çizdiği kişi mi, yoksa bu küçük sapmaları seçen kişi mi? Sana bu soruyu da yöneltmek istiyorum. Sen de kendi hayatında böyle küçük sapmalar yaptın mı? Belki senden beklenen mesleği seçmedin. Belki beklenen yaşta evlenmedin ya da evlenmemeyi seçtin. Belki herkes susarken sen bir cümle söyledin. Belki herkes konuşurken sen susmayı tercih ettin. Bu küçük sapmalar bazen hayatın gerçek merkezini oluşturuyor. Bizim yan karakter kulübünde bu tür sapmaları birbirimize anlatıyoruz. Kimimiz dosyasında tek satırla geçen bir sahneyi büyüttü. Kimimiz unutturulmak istenen bir anıyı canlı tuttu. Kimimiz de planlanmamış bir yardım eli uzattı ve oradan yeni bir hayat başladı. Kayıtlarda bunlar hala ufak sapmalar gibi görünüyor olabilir. Ama bizim iç dünyamızda çok büyük hareketler yaratıyor. Şimdi biraz da senin dünyaya raporlarda nasıl bakıldığını anlatmak istiyorum. Uzaktan izleyen uzmanlar, sizdeki ana karakter sendromundan sık sık söz ediyor. İnsanların kendilerini sürekli eşsiz ve merkezde hissetme çabasını inceliyorlar. Bu çabanın bir yandan özgüven verdiğini ama bir yandan da büyük bir yalnızlık yarattığını yazıyorlar. Çünkü herkes aynı anda ana karakter olmak isteyince kimse kimseyi gerçekten dinlemiyor. Bu yorumu okuduğumda sana hak vermek istedim. Her gün kendi hikayeni anlatmak zorunda kalmak çok yorucu olmalı. Sürekli yeni sahneler yaratmak, yeni başarılar göstermek, taze duygular sunmak zorunda olmak kolay değil. Bazen sadece sıradan bir gün yaşamak isteyebilirsin. Biz de sıradan günler bile dosyada işaretlenmiş durumda, bu da ayrı bir baskı. Belki ikimizin dünyasında da ortak bir arzu var. Görülmek, duyulmak, anlaşılmak istiyoruz. Sadece başkasının metninde küçük bir cümle olmak istemiyoruz.
Kendi sesimizi duymak ve başkasının sesini gerçekten dinlemek istiyoruz. İşte bu mektup da benim için böyle bir deneme. Bu noktada sana çok açık bir soru sormak istiyorum. Sen kendi hayatında kendini nerede görüyorsun? Merkezde misin, kenarda mısın, kalabalığın içinde mi sıkışmış hissediyorsun? Bir sahne hatırlamaya çalış, son yıllarda seni gerçekten değiştiren bir anı düşün. O anda ne hissettin, ne düşündün, nasıl davrandın? Eğer o sahnede kimse seni izlemiyor olsaydı yine aynı şekilde davranır mıydın? Ben kendime bu soruyu sorduğumda bazı sahnelerde sadece beklenen rolü oynadığımı fark ettim. Bu fark ediş hoşuma gitmedi ama dürüst olmak zorundaydım. Çünkü kendi kendime bile dürüst olamazsam dosyaya kızmanın bir anlamı kalmıyor. O yüzden şimdi bu satırları sana tüm açıklığıyla yazıyorum. Burada küçük bir karar verdim. Bundan sonra iç sesimi susturmadan yaşayacağım. Hala yan karakter olarak dosyalanmış olabilirim. Belki başvurum reddedilecek ve resmi kayıtlarda statüm değişmeyecek. Ama kendi gözümde ve kendi vicdanımda hayatımın merkezine kendimi koymaya karar verdim. Bunun çok bencilce görünebileceğini biliyorum. Ancak kastettiğim şey sadece kendimi düşünmek değil. Tersine başkalarının hikayesine gerçekten eşlik edebilmek için önce kim olduğumu bilmem gerektiğine inanıyorum. Seninle olan dostluğumu da bu yüzden önemsiyorum. Çünkü sen benim yan dünyadaki sessiz tanığımsın. Günün birinde belki seninle yüz yüze konuşmak mümkün olabilir. Belki de tek bağlantımız bu tür mektuplar ve sesli mesajlar olarak kalacak. Hangisi olursa olsun seni tanımış olmanın beni değiştirdiğini söylemek istiyorum. Dosyamda yazmasa bile hayatımda seninle kurduğum bağın önemli bir sahne olduğunu biliyorum. Bu sahnenin süresini ve tonunu bakanlığa bırakmak istemiyorum. Şimdi bu mektubu toparlayıp sana küçük bir davetle bitireceğim. Kendine sakin bir zaman ayırmanı istiyorum. Telefonunu, ekranları, dikkatini dağıtan her şeyi kısa bir süreliğine bir kenara koy. Sonra içinden şu soruyu tekrar et. Eğer hayatımın türünü ben seçseydim, ne yazardım? Cevabı hemen bulamasan da sorun değil. Bazı cevaplar yavaş ortaya çıkar, bazıları hiç tam netleşmez. Önemli olan soruyu dürüstçe sormaya cesaret edebilmek. Ben bu cesareti yıllarca erteledim. Şimdi ise her sahnede bu soruyu arka planda taşıyorum. Eğer istersen bana da cevap yazabilirsin. Kendini hangi türde hissettiğini, hangi sahnenin seni değiştirdiğini anlatabilirsin. Bana hiç yazmasan bile, bu soruyu kendine sorman bile bence büyük bir adım olur. Çünkü o zaman artık sadece başkalarının senaryosunu oynamıyor olursun.
Kendi cümlenin sorumluluğunu almış olursun. Bu satırları bitirirken sana son bir şey söylemek istiyorum. Ben hala hafif melankoli içeren komik yan karakter dosyasına sahibim. Ama bu mektubu yazan kişi sadece o tanımın içine sığmıyor. Kayıtlarda ne yazarsa yazsın, ben artık kendi içimde ana karakter gibi yaşamaya karar verdim. Senin de kendi hayatının merkezine kendini yerleştirmeni içtenlikle destek veriyorum. Bu mektubu burada noktalarken imza atmak istemiyorum. Çünkü isimlerimiz dosyalarda zaten fazlasıyla yazılı. Bunun yerine seni şu cümleyle selamlamak istiyorum. Senin yan dünyanda yaşayan arkadaşından içten selamlarla. Şimdi dostum, mektubumu sonuna kadar dinlediğin için sana yürekten teşekkür etmek istiyorum. Eğer bu mektupta anlattıklarım sende bir düşünce uyandırdıysa, videoyu beğenmen benim için çok değerli olur. Kanalımıza abone olursan, yan dünyalardan gelen diğer mektupları da kaçırmamış olursun. Düşüncelerini ve kendi hayat türünü yorumlarda bizimle paylaşırsan, bu mektup tek yönlü bir konuşma olmaktan çıkar. Ekranın sağ alt köşesindeki Q R kodu ya da video açıklamasındaki bağlantı üzerinden kanala destek olmak istersen, bu mektupların çoğalmasına katkı sağlamış olursun. Ayrıca açıklama kısmındaki bağlantılarda bambaşka serilerden bütünüyle farklı dünyaları da bulabileceğini hatırlatmak istiyorum. Şimdilik yan dünyandan sana bu kadar, bir sonraki mektupta yeniden buluşmayı içtenlikle diliyorum.